Aslına bakarsanız prensipler aynı olmakla birlikte yaşa göre değişiyor. Bazı doğal ürünlerin yağlarının izin azalmasında etkili olduğunu söyleyebiliriz. Birçok tedaviye rağmen eğer dirençli bir iziniz varsa evet, bu bünyenizin biraz size mirasıdır. Merhabalar, ben doçent doktor Semih Bağhaki, plastik cerrahi uzmanıyım. Bugün sizlere ameliyat izleriyle alakalı bilgiler vereceğim. Ameliyatlardan sonra oluşan izler nasıl gideriliyor, nasıl tedavi edilebiliyor? Bu bilgileri sizle paylaşacağım. Çocuk, genç, yetişkin ya da yaşlı. Hayatımızın herhangi bir döneminde bir ameliyat olabiliriz ya da birden fazla ameliyat geçirmemiz gerekebilir. Her ameliyat bir cerrahi işlem, her cerrahi işlemden sonra da az ya da çok izimiz kalır. İz kelimesi bu açıdan çok genel bir anlam taşıyor. Herhangi bir çeşit ameliyattan sonra kalacak izler olduğu gibi travmalardan, kazalardan, yanıklardan, hatta bazen enfeksiyonlardan sonra da vücudumuzda bir takım izler kalabiliyor. Bugün sizlerle ameliyatlara bağlı, cerrahi işlemlere bağlı oluşan izleri konuşmak istiyorum. Ameliyatlardan sonra meydana gelen izler çok farklı sebeplerle meydana gelebiliyor. Kaçınılmaz bir son aslında ama altta yatan sebepler değişken. Yaşımız, genetik mirasımız, kabaca hangi ırktan, hangi etnik kökenden geldiğimiz, yaşam alışkanlıklarımız, sigara içip içmediğimiz, kullandığımız başka ilaçlar, başka hastalıklarımızın olup olmaması, bir cerrahi girişim geçirdikten sonra neler yaşadığımız, vücudumuza nasıl baktığımız, bütün bunlar ve bunların yanında çok önemli başka faktör güneşle aramızın nasıl olduğu, güneşe maruziyetimiz, o ameliyat geçiren bölgenin ne kadar güneş hasarı alıp almadığı gibi faktörler sonuçta oluşacak ameliyat izlerini belirliyor. Madem iz oluşumu kaçınılmaz, az ya da çok bir miktar iz bekliyoruz herhangi bir cerrahi girişimden sonra. Biz bu izleri ne kadar aza indirgeyebiliriz? Aza indirgeyebilmek için elimizde neler var? Ya da eğer izlerimiz belirgin oluşuyorsa ondan sonra ne yapabiliriz tedavi amaçlı? Biraz da bunları konuşalım. Herhangi bir cerrahi işlem geçirdiniz, ameliyatınız başarılı geçti. Ondan sonrasında dikişleriniz alınana kadar ya da iyileşene kadar geçen bir erken iyileşme dönemi var. Bu erken iyileşme dönemi geçirilen ameliyata, ameliyatın yapıldığı bölgeye göre, hastanın yaşına göre değişmekle beraber bu erken iyileşme dönemi kabaca üç dört hafta gibidir.
üç dört haftalık sürenin sonunda genellikle vücudunuzda açık bir yara kalmaz. Her şey yolunda gittiyse bu dikişleriniz kapalı denebilecek şekilde artık kapalıdır. Denize girmek isterseniz girebilirsiniz. Günlük hayatınıza dair birçok şey yapabilirsiniz. Belirgin sportif faaliyetler bile başlayabilir geçirilen ameliyata göre. Ama yara iyileşmesi, bunun karşılığı olarak izinizin iyileşmesi üç dört haftada tamamlanan, sonuçlanan bir süreç değildir aslında. İzlerin iyileşmesi kabaca bir, bir buçuk, iki yıla kadar uzayabilen bir süreçtir. Zaman içerisinde izlerinizin hep biraz daha iyiye gitmesi beklenir. Dolayısıyla herhangi bir cerrahi girişimden, bir ameliyattan sonra oluşan ya da oluşmakta olan izlerin tam olarak bir demlenmesi ve iyileşmesi için geçen süre biraz kişiden kişiye değişiyor ve bu konuda biraz sabırlı olmak gerekebiliyor. Peki erken dönemde yapacaklarımızın, hastanın ve hekimin yapacaklarının oluşacak, sonuç itibariyle oluşacak iz açısından bir önemi var mı? Tabii ki var. Sigara içiyorsanız izleriniz genel olarak daha kötü kalır. Ameliyat olduğunuz ameliyat bölgeniz erken dönemde, o ilk birkaç hafta ve birkaç aylık dönemde güneşe maruz kaldı. Güneşle aranız çok yakın, güneşe çıkmayı seviyorsunuz ya da işiniz gereği böyle bir durum söz konusu. Ama güneş koruyucu krem kullanmıyorsunuz ya da güneşten sizi koruyacak kıyafet seçimi yapamıyorsunuz. Ameliyat bölgeniz güneşe maruz kalıyor. İziniz biraz daha fazla kalacaktır. Ameliyattan sonra küçük minik enfeksiyonlarınız meydana geldi ya da hekiminizin önermediği bir takım şeyleri kullandınız. Biraz fazlaca kaşıdınız, kabuklar meydana geldi, onları soydunuz. Bunlar izinizin gene biraz daha kötü iyileşmesine neden olacak faktörlerdir. Eşlik eden hastalıklarınız var, şeker hastalığınız var, işte böbrek yetmezliğiniz var, romatolojik hastalıklarınız var, romatizmal hastalıklar zaten var. Bunlara ait bir takım ilaçlar kullanıyorsunuz. Başka bir ameliyat geçirdiniz aynı zamanda. O zaman izinizin bir miktar kötü iyileşmesi gene beklenir. Herhangi bir ameliyattan sonra bütün bu anlattığımız faktörlerin dışında hekimin de size önereceği tabii ki bir şeyler var. İzinizin azalabilmesi, olabildiğince az kalabilmesi için. Nedir bunlar? Birincisi bir kere dikiş hattınızın, ameliyat bölgenizin temiz kalmasını sağlayacak size önerilerde bulunur hekiminiz. Temiz kalması derken neyi kastediyoruz? Olabildiğince erken dönemde ameliyat bölgenizin yıkanması, temiz tutulması, bir takım antibiyotikli merhemlerle, yerine göre bazen günlük değişecek ya da iki günde bir değişecek pansuman önerileriyle yaranızın temiz kalması gene dikiş hattınızın, dikiş bölgenizin, ameliyat bölgenizin daha iyi iyileşmesi, izlerinizin daha az kalması açısından gene kritik önem taşıyor. Ondan sonra demin söylediğimiz gibi güneşten korunma bir başka önemli faktör. Sigara içiciliği varsa bir dönem sigarayı içmemek çok önemli bir faktör.
Erken iyileşme dönemi dediğimiz o üç dört haftalık dikişlerin ilk kaynadığı, kapandığı dönemi bu şekilde sorunsuz atlatmak çok önemli. Çünkü dikişlerinize herhangi bir açılma meydana gelirse bu genellikle, yani ameliyata göre ve ameliyat bölgesine göre değişmekle beraber genellikle büyük bir problem olmasa da ortada kalacak olan izin biraz fazla olmasıyla sonuçlanacaktır. O nedenle dikişlerinizin açılmasını sizler gibi bizler de istemeyiz. Saydığımız basit önerilerin dışında kontrol süreçlerinizde bir miktar iz olduğu, oluştuğu görülüyor. Peki neler yapılabilir? İziniz biraz kaşınıyor. Neler yapılabilir? İziniz bir miktar ağrıyor. Ameliyat bölgenizin genel yaratabileceği ağrının dışında dikiş hattınıza, ameliyat izinize bağlı bir miktar ağrı, hassasiyet hissediyorsunuz. Neler olabilir? Bu noktada öncelikle tedaviyi o bölgede kullanacağımız bir takım sürülen, bölgesel uygulanan, topikal uygulanan dediğimiz tedavilerde arıyoruz. Kaşıntınızı azaltacak, ağrınızı azaltacak bir takım kremler. Yerine göre ağızdan kullanılacak bazı ilaçlarla sorun çözülmeye çalışılıyor. İzinizi kaşımamanız, izinizin iyileşmesi açısından önemli çünkü. Baktık izler bir miktar belirgin, fazlaca kırmızı, yüzeyden kabarık, biraz düzensiz ve verdiğimiz tedavilerle çok da soğumuyor. O zaman bazı iğneli işlemlere geçiyoruz. İğneyle yapılan, enjeksiyonla yapılan bazı ilaçlarla izlerinizi azaltmaya çalışıyoruz. Bunların içerisinde çok farklı türde ilaçlar var. Peki aradan altı ay, dokuz ay, bir sene geçti. İzlerimiz halen belirgin. İzlerde halen bir miktar ağrı var. Neler yapmaktayız? İzlerinizin içerisine demin bahsettiğimiz bazı enjeksiyonla uygulanan ilaçları gene kullanabiliyoruz. Neler yapabiliyoruz? İzinizin ve izinizin bulunduğu deri bölgesinin üst kısmını aşındırıcı bir takım yöntemlerle, bunların en bilineni lazerlerdir. İzinizin biraz daha kendisini tazelemesine yardımcı olmaya çalışabiliyoruz. Gene mekanik olarak izinizi bir miktar aşındıracak ve yeni deri, yeni doku oluşumunu tetikleyecek bazı gene yöntemler var. Bunların haricinde cerrahi olarak plastik cerrahi metotlarıyla gene izlerinizi azaltmak, bazı hastalarda belirgin oranda azaltmak, yüzde elli yetmişleri bulan düzeyde azaltmak gene mümkün. Plastik cerrahi metotları arasında da izlerinizi azaltmak adına yaptığımız yöntemler arasında skar revizyonu, iz revizyonu, iz rötuşu diyebileceğimiz yöntemler var. Hastanın kendi yağını alan ve de belli bir işlemden geçirdikten sonra o yağın izler içerisine milim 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 enjekte edildiği gene yöntemler söz konusu. Bu bir çeşit aslına bakarsanız kök hücre içeren tedavi yöntemidir. Bunun haricinde baktığınızda eklem bölgesini kat eden ve hareket kısıtlılığına neden olan izler içinde biraz daha detaylı, biraz daha teferruatlı plastik cerrahi gene metotlarını kullanabilmekteyiz.
Bugün sizlere ameliyatlardan sonra, cerrahi işlemlerden sonra meydana gelen izlerle alakalı, o izleri nasıl tedavi edebildiğimizle alakalı bir takım bilgiler verdim. Şimdi sizlerden gelen birkaç soruyu yanıtlamaya çalışacağım. Birinci soru aslında bizim günlük hayatta hastalardan çokça duyduğumuz sorulardan bir tanesi. Doğal yağlar kantaron yağıyla iz tedavisi olur mu? Bu çok güzel bir soru. Yani aslına bakarsanız evet, sarı kantaron bitkisinin yağıyla alakalı bir miktar bilimsel çalışma da var. Eğer hani bunun daha doğal, orijinal olanına ulaşma imkanınız varsa bizim de bugüne kadar gördüğümüz hastalarımızda en azından olumsuz bir duruma neden olmadığını söyleyebiliriz. Bunun haricinde çok özel olarak kullanılabilecek aslında mucizevi bir doğal ürün ya da yağ yok ama kakao yağı, çok fazla güneş görmeyecekse eğer o ameliyat bölgesi, sarı kantaron yağı ve de e, özellikle baş boyun bölgesinde yapılan ameliyatlardan sonra Hindistan cevizi yağı gibi bazı doğal ürünlerin yağlarının izin e, azalmasında etkili olduğunu söyleyebiliriz. Bir başka güzel soru da yaşa göre iz tedavisi değişiyor mu? Yani aslına bakarsanız prensipler aynı olmakla birlikte yaşa göre değişiyor. Yani bir bebekte yaptığınız ameliyattan sonra kalan izlerle alakalı yaptıklarınızla ileri yaşta yapılan bir ameliyattan sonra yapılanlar arasında farklar var. Ee, burada özellikle çocukların yara iyileşmesinin iyi olduğunu fakat ergenlik ve genç erişkinlik döneminde yara iyileşmesinin belirgin derecede daha kötü olabileceğini, kabaca kırklı yaşlara kadar ve ileri yaşlarda izlerin aslında kendiliğinden daha da iyi kaldığını bir hatırlamak gerekiyor. O nedenle e, uyguladığımız tedavi yöntemleri arasında tabii ki farklar var. E, ileri yaşlarda cerrahi metotları biraz daha az kullanmakla beraber işte çocuklarda ve genç erişkinlerde kalan bir takım izleri hangi ameliyata bağlı olursa olsun azaltmak adına cerrahi metotları biraz daha fazlaca kullanıyoruz. Orta yaşlı hastalarda daha ilaç ve iğneli işlemler bazlı e, gene tedavi yöntemlerini biraz daha ön plana çıkartıyoruz. Bir başka çok güzel soru da şu, e, her türlü tedaviye rağmen dirençli kalabilen izler var mı? E, iz oluşumunun en önemli parametresi, en önemli altta yatan faktörü aslına bakarsanız hastanın kim olduğu. Yani genlerimiz. Genetik faktörler iz oluşumu açısından en önemli faktörü oynuyor aslına bakarsanız. Hastalarımızdan gene çok gelen bir sorudur. Yani estetik dikiş atılmadı da ondan mı iz kaldı? İşte daha farklı dikiş atılsaydı şöyle iz kalır mıydı?
Nasıl bir ameliyat yapılırsa yapılsın, kim yaparsa yapsın, kalacak iz açısından en önemli faktör yine sizsiniz. Sizin genetik faktörleriniz, vücudunuz yani bünyeniz oluşacak izi aslına bakarsanız belirliyor. Ve de yapılan bütün tedavilere rağmen diyelim ya da birçok tedaviye rağmen vücudu iz oluşturmaya eğilimli, müsait bir bünye ki bu tarz dirençli izlere biz aslına bakarsanız hipertrofik, yani aşırı yara iyileşmesi anlamında hipertrofik iz, hipertrofik skar ya da daha da ileri bir formu, yani aslına bakarsanız bir tümör gibi hareket eden keloid kelimesini kullanıyoruz. Bunlar biraz daha ileri ve agresif yara iyileşme formları ve de birçok tedaviye bunlar dirençli mi? Evet, dirençli. Bunların da tedavisiyle alakalı yeni yeni birçok şey ortaya çıkarılmaya çalışılıyor. Ama birçok tedaviye rağmen eğer dirençli bir iziniz varsa evet, bu bünyenizin biraz size mirasıdır. O noktada da artık tedavi arayışını belli bir noktada sonlandırmak gerekir. İz oluşumunda beslenmenin etkisi nedir? Bu da gene bir başka kritik soru aslına bakarsanız. Evet, yani birçok konuda olduğu gibi, sağlıkla alakalı birçok konuda olduğu gibi iz oluşumunda da gene nasıl beslendiğimiz çok önemli rol e, oynuyor aslına bakarsanız. Yani burada gene dengeli ve sağlıklı beslenme önerilerinden bahsedeceğiz ama yeterince vitamin almayan, burada vitamin derken dışarıdan vitamin hapları manasında söylemiyoruz. Yani dengeli, sağlıklı beslenmeyen, yeterince sebze ve meyve tüketimi olmayan herhangi bir insanda da zaten vitamin alımı bir miktar kısıtlı kalmış olabilir. Ama yara iyileşmesinin özellikle C vitamininin önemli olduğunu burada hatırlamak gerekiyor. Diyetinizde, beslenmenizde yeterince meyve, sebze, yeşil eğer yoksa o zaman teknik olarak izinizin biraz daha kötü kalması, özellikle yara iyileşmenizin biraz zayıf kalması söz konusu olabilir. Gene baktığınızda yeterli balık ve balık yağı eğer mutfağımızda, diyetimizde yer almıyorsa bunun da gene yara iyileşmesini olumsuz yönde bozduğunu gösteren çalışmalar var. İzleri tedavi etmede en son yenilikler ve en son teknolojiler neler? Bu da bir başka güzel soru. Şu anda günlük kullanımda yavaş yavaş çoğalan diyelim ama günlük kullanıma çok daha fazla girecek olan birkaç şey var aslına bakarsanız. Abartılı yara izlerini iyileştirebilmek için aslında daha önceden de farklı tıbbi problemlerin çözümünde kullanılan birkaç tane ilacın izleri azaltmadaki potansiyeli keşfedilmiş durumda ve de onlar hem krem formatında, sürülebilir formatta hem de ağızdan alınabilir bir şekilde izlerin tedavisinde yavaş yavaş kullanıma geçmekte. Bunun haricinde gene estetik amaçlı kullandığımız botulinum toksin denilen, adından da anlaşılacağı üzere kırışıklıkları azaltmak için kullandığımız gene ilaç e, abartılı yara izlerini, ameliyat izlerini azaltabilmek adına gene faydalı oluyor. Biz de bunu e, gene günlük kullanımımızda e, bazı hastalarımıza uyguluyoruz ve de iyi sonuçlar elde ediyoruz. Bir başka önemli elimizdeki silah ise kök hücre tedavileri.
Birçok başka hastalıkta da giderek artan oranda kullanılmaya başlanan kök hücre tedavilerini bugün dirençli, diğer metotlarla çok fazla azaltamadığımız izleri azaltmak adına gene başarıyla kullanmaktayız. Ameliyat izleri kesinlikle yanık izleri ve de belli travmalara bağlı trafik kazaları vesaire gibi uzuv, organ kayıpları sonrasında gene kayıp olan dokuları yerine koyabilmek için ve izleri de azaltabilmek. Burada bazı hastalarda kök hücre tedavileriyle elde ettiğimiz sonuçlar gerçekten çok bizi bile şaşırtan derecede iyi olabiliyor. İzin büyüklüğünü, işte kalınlığını, ağrısını, sancısını, rengini, bütün boyutlarını düzelten, olabildiğince düzelten sonuçlar elde edebiliyoruz. Bu saydıklarım en son teknolojiler ve yenilikler olarak sayılabilir. Bugün sizlere cerrahi işlemlerden, ameliyatlardan sonra ortaya çıkan izler ve o izleri nasıl tedavi edebileceğimizi aktarmaya çalıştım. Hepinize sağlıklı, keyifli günler diliyorum.